Arabic bro. Şebap, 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 şebap. Uğadamera, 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 uğadamera.
Ne haber lan Türk?
İyi lan Arap, senden ne haber?
İsmin ne, ismin ne?
Sana ne lan ismimden? Artist. Sen nerelisin bakayım? Söyle bakayım nerelisin sen? Ne haber lan Türk diyen?
Fethiye, Fethiye.
Fethiye mi?
Aynen.
Ben marul, ben marulum, ben mar.
Karabural nereye atlayacaksın?
Sen misin bana ne haber lan Türk diyen?
Aynen aynen.
Gel çadıra gel kardeşim. Gel bakalım.
Be.
Gel sana lan ne demek göstereyim.
Ama ben Ben tek oynuyorum he.
Ben de tek oynuyorum. Biz hep tekiz, merak etme. Çadıra gel.
Nereye Hangi çadır?
Kendini bana bırak. Teslim ol. Evet dostlar, hepinize kocaman selamlar. Yepyeni bir gün, yepyeni bir pubg mobile videosu diyerek çok sevdiğim çadır bölgesine doğru düşüyorum. Dostlar bugün farklı bir şey deneyeceğiz. Bir silah hakkında bir söylenti var, tamam. Aha da yine burada birileri. <laughs> Lan ne güzel geçiyor ya. Mevlüt olduğunu falan söylemiş ağzına. Bir dakika, adam savaşçı çıktı. Bak şu arkamdaki yok mu var ya. Önümü dönsem bakamaz bana. Bak önümü döndüm, bak. Oo, yeni düşenler var daha. Şuraya bak. Bomba geldi. Aha. Bir dakika, onu benim almam lazım. Killerim çalınıyor nokta. Killerimi çalmayın. Ağzına tüküreyim. Bir dakika. Abi. Şey ne bir şey var, bırakmadılar yaşayayım mı? Öyle bir şey vardı. Mermim bitti. Mermi var, mermi mermi mermi. Çok güzel, çok güzel, çok güzel mermi buldum. İki tane adam geliyor. Bir dakika. Seri lot, seri lot. Geldi, geldi, geldi. Bir dakika. Allah kahretmesin. Bak geçenki AUG muhabbetine dönecekti bu. AUG'un hani şarjörü bitmeden çıktım ya dostlar. Aynı şeyi şu an UMP'de yaptım. Sanırım sorun bende. Sorun silahlarda değil. Reloadladığımı zannettiğim bende galiba bak. Küçük bir hediyem var size. Al bunu. Bakıyoruz. Mükemmel atlayış. Tamam. Bak ufaktan stres olmadım değil. Artık biter misiniz lütfen? Bandaj saracağım. Ben biraz sakinleşmek istiyorum. Arkadaşını lootluyor bak. Yattı arka. Temelde oraya arkadaşını lootluyor çaktırmadan ya. Gördüm ki. Tamam. Tertemiz. Kral baba. Ben de yapacağım. Kral Vural. Killerimin çalındığına yemin edebilirim ama kanıtlayamam ya. Siz geri sarıp bak. Ben 6'dan fazla adam vurduğumu düşünüyorum şu anda şahsen.
Dostlar bu arada videomuzun asıl konusu birazdan elime alacağım o sürpriz silah. Tepmesi de azaltılmış diyor, damage'i de yükseltilmiş diyor. Da buna nazaran M4 düşürülmüş, o bayağı yükseltilmiş deniliyor hakkında. Ben de bunu açıkçası duymadığım için pek inanmak istemiyorum. Dedim büyük ihtimalle kulağınıza gelmiştir. Sürpriz olsun silah şimdi. Sürpriz olsun diye silah söylemiyorum. Birazdan elime aldığımda göstereceğim size. Şunu birlikte bir deneyelim bakalım. Ne kadar güçlenmiş, ne kadar yok edici güce sahip. M4'ümüzden daha mı güzel olmuş, buna bakalım. Ona göre ben de size diyeyim ki bakın dostlar, bu silah bak inanılmaz ölümcül bir hal almış. Gelin biz bundan sonra bunu oynayalım diyeyim, tamam mı? Yani önce bir bakalım. Bu el buna bakacağız. Karşınızda Beryl M762. Dostlar bir rivayete göre deniliyor ki son güncellemeden sonra Beryl'ın tepmesi artmış, hasarı yükselmiş, ayrıyetten müthiş bir hal almış deniliyor. Ben de açıkçası PUBG Mobile'de daha önce gücü düşürülen veya yükseltilen herhangi bir silah duymadım. Bu söylenti ne derece doğru? Bu el en sonuna kadar Beryl M762 ile çatır çutur kill alarak bakalım bakalım. Şimdi dostlar kendimize bir araç bulacağız. Sadece ve sadece droplara oynayacağız abi. Büyük fightlara koşacağız. Ayak sesi var, ayak sesi var. Ama bot, tamam, sıkıntı yok. Seni gidi sosisli. Evet, PUBG Mobile'a teşekkür ediyorum. Bana konuşma fırsatı tanıdı. Yani araba vermemesinin tek sebebi büyük ihtimalle şu konuşmayı yapacak zaman bırakması bana. Dostlar bu akşam saat 6'da bilenler bilmeyenlere söylesin, 5 tane Royal Pass çekilişimiz var. Canlı yayında Nonolive'da olacak. Nonolive'a girip arama yerine Vural Üzül yazarak hemen takip ederseniz canlı yayını geç açarsam da erken açarsam da hani o saatten başka kesinlikle bildirim alacaksınız. Bu arada kulübeye sıkıştırma da deneyeceğiz canlı yayında. Haberiniz olsun çünkü yeni bölümünün yayınlanmasına gıdım kaldı. Bak şu araba. Aha. O araba çok şüphe çekici diyordum ki bakalım ev. Oğlum bu ne? Ana. Bir dakika, bir dakika. Dur dur. Bunu zamanında hatırlıyor musunuz? 6x'le oynamıştık. 6x'imiz olsa yine oynayacağım ama. Evet. Eğilmediğim için o tepme o kadar fark etti. Abi. Deminki adamı nasıl teklediğimi gördünüz mü? Adam neye uğradığını şaşırdı bu arada. Buggy'yi alıp sağdan pembe eve oynayacağım dostlar. Oradan da onlara oynayacağım. Dediğim gibi dostlar her birinizi canlı yayınımıza bekliyorum. Çok eğlenceli şeyler olacak. Ayrıca bol ödüllü olacak. Bayağı bir keyif alacağımızı düşünüyorum. Keyifli bir 3 saat olacak bizim için. Toplamda 3 saat sürecek yayın. Yani 9'a doğru kapatılacak, haberiniz olsun. Ya da bunlar. Şimdi büyük ihtimalle şu önümdeki Toki'nin herhangi bir yeri... Aha. Gördüm ki ben seni. Ya şu bombanın elime gelmemesi durumu da gerçekten bak, alt katta da var bak, görüyor musun? Benim canımı öyle bir sıkıyor ki dostlar size anlatamam ya. Bir dakika. Şunu bir tutar mısın? Babiş. Onu da gördüm.
Abi adam 3 level setti ha sanırım. Yani dostlar şey diyeceğim yani. Bence güncelleme yapılmadı. M762'nin kendi gücü bu diyeceğim de diyemiyorum. Ama bu da tam headshot atmalık bakmıyor mu ya? Kardeşim böyle durulur mu be? Sanki bir tık böyle bir hayvanilik var gibi silahta ya. Bir tık böyle bir insanlık dışı sıkar gibi yani, bilmiyorum. Yorumu size bırakıyorum. Tamamen yorumlarda tartışalım. Dostlar bu arada boğazım halen şiş, halen öksürüyorum videoyu kestiğim yerlerde. Zaten yayınlara gelenler bilir. Sizdeki parazit ondan yani, tamam mı? Haberiniz olsun. Bir tane sosislimiz var. Size bir şey diyeyim, benim çadırda çok kilimi çaldılar dostlar. Ya ben bilmiyorum, yanlış bir şey yapıyorum bilmiyorum ama bu niye ölmüyor ya?
Öl artık öl, lanet olsun, artık ölür müsün? Ölmeye karar verdin mi? Ölmeyi düşündün mü hiç? Bu nasıl bir terbiyesiz ahlaksız sosisli bot? Hala ölmüyor, ağzına tükürdüm botu, yeter artık ya.
Tamam, bir drop düşüyor bak. Hemen seri bir şekilde drop'a gideceğim. Dur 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 dur, bir dakika bir dakika. Ben marul, ben marulum, ben marul, ben marul.
Biliyorum. Biliyorum.
Evet, Enes abimizin yeni şarkısı hakkındaki yorumlarınızı lütfen <laughs> yorumlarda bildirmeyi unutmayın. Yani ben açıkçası bak altına hatta bir yorum attım. Şu anda ekrana getiriyorum. Zık diye çıksın. Hemen tabii ki de bizim topik avcısı tayfa yorumuma saldırdı. Kardeşlerim benim, canımsınız. Beğendim bu arada ya. Güzel şarkı babuş. Yani öyle aman aman çirkin değil yani bence bu arada. Hakkını yememek lazım. Sonuç olarak çünkü Enes Batur YouTube budur, çatır çutur kıtır kutur yani biliyorsunuz dostlar. Ama gerçekten ciddi söylüyorum, şarkı güzel. Bu arada laf kaşla göz arasında drop bize DBS verdi. Onu da unuttuğumuzu sanmasın pubg mobile eyvallah. Rozhok'un böyle arka tepeciklerinden bir yere drop attı dostlar. Böyle ucundan gördüm, sonra kaybettim. Hatta su içerken böyle gördüm göz ucuyla. Ama bu hareket bu arada bütün dostlarıma gelsin buradan. Hadi bakayım. Bu setle de bu sosisli motosikletin üzerinde var ya, kendimin şey gibi hisset. Aha. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Sessizce takipteyiz babuş. Sosisli motosikleti çok sevdiğimi biliyorsunuz. Adamlar Toros'ta drop'a doğru gidiyor. M762'nin uzağa gücünü göreceğiz şimdi. Bir dakika ama skopum olaydı iyiydi. Gel bakayım. Şöyle bir, onun da canı bir. Oy. Adamları paramparça ettim bak buna. Bak bak saklanacak delik arıyor, kıyamam ya. Düşünsenize tepenizden biri size böyle hayvani bir sprey. Bombam olsaydı var ya. Bombam olaydı gösterirdim la. Aa bak bir de cover'a geçti utanmadan. Ağzına tükürdüm. Body vurdum. Neye öldü lan o? La bu neye öldü? What? Bu ne? Oğlum adam korkudan öldü lan, kalpten gitti. Aga be. Adam kalpten gitti la, gördünüz mü solda? Sadece tabut işareti çıktı adında. Bak adına bakın şimdi, dur. Bak gördün mü, M24 Kasif yazan işte.
AVM'si de varmış. Kardeşim benim. Adam kalp krizi geçirdi. Öyle öküz gibi sprey atarsak böyle olur. Şu anda bir hüzün bastı beni, yemin ederim. Adam kalp krizinden gitti. Dostlar şu anda artık M762 güçlenmemiş diyemiyorum ama yine de tabii sizin yorumlarınıza çok önem verdiğimi biliyorsunuz. Fişek atmışlar bu arada. Gidip fişeği de parçalayalım bu M762'mizde. AVM'miz de oldu babuş. Çok güzel. Müthiş şeyler bizi bekliyor. Bak bu videonun bütün yorumlarına bakmaya çalışacağım ve yorumlarda bunu tartışalım. Güçlenmiş diyenler belirtsin, güçlenmemiş diyenler de fikirleriyle birlikte belirtsin. Çünkü bu gerçekten pubg Mobile güncelleme notlarında yazmıyor. Ben görmedim. Ama böyle bir söylenti de yok değil bu arada. Bu drop Pochinki'de bu arada. Yani fişeğimiz Pochinki'de, orayı basacağız. Sosis de iş başında babuş. Ha bir de hazır yorumlara inmişken her birinizden birer like alırsam dostlar gerçekten bana büyük bir işime yarıyor. Yani çok işime yarıyor. Maddi yönden değil yalnız manevi yönden şimdiden her birinize kocaman teşekkür ediyorum. Şu drop'u bir basalım. Şimdi ha gördüm. Sosisli baskını diye bir şey var kardeşim. Duydunuz mu daha önce? Kaç kişiler acaba bunlar? Bunu şurada böyle park edelim. Adamlar ha arabaları var. Tamam şimdi bak mantıklı bir plan yapacak olursam arabalarına eğim koymam mantıklı bir şey bence. Arabalarına eğim koymalıyım diye düşünüyorum. Şöyle arabasına bakacağım. Başka bir şey yapmayacağım. O ne ya?
Merhabalar.
Oğlum biri bizi gözetliyor lan. Seni gidi bana bomba mı atacaksın? Al bakayım. Adam beni gözetliyor ya. Böyle bir şey olam. Ben ne güzel arabalarını bekleyecektim de o niye beni gözetliyordu? O motor geldi arkadan. Oo, bunlar çok kalabalık bir şekilde arkadaşını kaldırmaya giriyorlar. Bir dakika. Lan at mı koşturuyorsunuz o evde? Arkama motor geldi zaten. Bunlardan hemen kurtulmam lazım. İlla ince ayarlı mı atayım babuş? Arkama motor geldi ya. Neden beni zorluyorsun? Adam bana... Ne? Oha! Oğlum! <laughs> Bir bombada 4 kill mi? Lan o nasıl bombaydı? Kardeşim dropta birisi yok ama yine de sen bilirsin ya. Ben... Abi dostlar ben bombayı atmadan önce kaç kilim vardı? Bir anda 16 yazdı orada, şok oldum. Şok oldum yemin ederim. Bak adamı da kaldırmışlar galiba. Dördünün ortasına düştüğünü düşünüyorum bombanın. Hani keşke şöyle bir düşman gözünden o sahneyi izleyebiliyor olsaydım, çok isterdim bu arada. Neyse 2-3 gün sonra ne de olsa TikTok ve Instagram'da bol bol izleriz. Alt tarafta da adımızı görmeyiz. Yine tekrardan şaşırdık mı deriz. Şimdiden videonun bu kısmını alıp TikTok ve Instagram'a atan arkadaşlarımıza hiçbir şekilde ismimizi belirtmediği için kocaman teşekkür ederim. Gerçekten çok saygılısınız ya. Bu paylaşımları yapıp hiçbir şekilde isim belirtmeyen arkadaşlarıma kısa bir alkış molası. Gerçi ben kime neyi anlatıyorum dostlar? Yani bu adamlar zaten bundan anlayacak insanlar olsa emeğe saygı duyup önce isim belirtirler de neyse uzatmak istemiyorum. Bizi bilen biliyor babuş. Bana da aha adam var, adam var. Bir dakika, önce AVM'nin tadı, sonra M762'nin müthiş tadı. Diğeri nerede? Gördüm.
Bir dakika. Oğlum ben bu silah en son 6x takmamış mıydım ya? Evet, 6x'i tekrardan M762'mizde çektim dostlar. Sosisi de iş başına kardeşim. Son 2'yi de bul bize. Bu arada yani motorun yakıtını bitiren tek oyuncu olabilirim PUBG Mobile tarihinde. Genelde motorun yakıtı bitmez. Köşeye bırakılır gidilir ama şu anda bitmek üzere.
Biliyorum. Kafamızı görüyorlar biliyorum. Beni de biliyorlar biliyorum. Kavgayı seviyorlar biliyorum. Yolda gidiyorum biliyorum. Motoru sürüyorum biliyorum. Yakıtım bitecek biliyorum. Nasıl bir iş biliyorum. Gitti gitti yakıt bitti yemin ederim. Koskoca motorun yakıtını bitirdim. Böyle bir şey olamaz ya.
Son demlerini yaşıyor garibim. Gitti vallahi gitti. Yemin ederim ya. Sosisli bu yolda bana çok eşlik ettin. Acını kederini paylaştın. Gerçekten senin gibi... Of belanı aklıma aldın be. Yemin ederim aklıma aldı. Ayıp denilen bir şey var ya. Kalbim yerinden çıkıyordu. Nasıl saygısız bir rakip bu ya. Ben burada sosislime şiir okuyorum ama işte nerede bu? Vallahi bak bitmiş. PUBG Mobile bitmiş babuş. Başka da bir şey demiyorum. Ne saygı kalmış ne bir şey ya. Toplamda 2960 hasar vermişiz. Yani neredeyse 30 kişilik bir damage'imiz var. Kilimin çalındığında ben düşünüyorum. Çünkü benim kilim hep çalınmıştır sonuç olarak. <laughs> Şaka bir yana gerçekten güzeldi. Kendi fikrim M762'nin hala öyle olduğunu, hala aynı olduğunu ama söylentilere göre kuruntu yaptığımızı, kendimin de kuruntu yaptığını düşünüyorum açıkçası. Zaten M762 çok güçlü bir silahtı. Yani bunu yeni fark edenler varsa belki bilemiyorum. Neyse dostlar, 6'daki canlı yayınımıza sakın gelmeyi unutmayın. NanoLive'da Vural Üzül yazarak bulabilirsiniz. Açıklamada ve yorumda da link olacak ayrıca. Buraya kadar izlediğiniz için ve burada olduğunuz için kocaman teşekkür ederim. Yayında görüşmek üzere diyorum. Hoşçakalın. Bay bay.